Merhaba de. Merhaba. Zeynep bugün kendine evin içinde bir kaydırak yapmış. Çok güzel kayıyor bak şimdi de kayacak. Hadi çık yukarı kay bakalım. Önce onları kaydır. Kaydır bakalım. Oo, çok süper kaydı. Tamam, şimdi onu kaydır. Oo, o da çok güzel kaydı. Şimdi sıra Zeynep'te. Zeynep kayıyor şimdi. Kay bakalım. Çok güzel kaydı. Aferin. Evet. Yukarı çıkıyor. Ay, yukarı çıktı. Bir daha kay. Dur ben yapayım.
Ne?
Bozuldu.
Ne?
Kaydırak bozuldu, dur. Kaydırağı düzelteyim. Şimdi kay bakalım. Kaydırak tekrar yaptık. Zeynep kayıyor. Ey. Evet, o düğmesi. Bas ona. Çok güzel kaydı ya. Zeynep'e bir tane kaydırak almamız lazım. Küçük bir kaydırak alalım. Bir tane de top havuz alalım. Havuzun içine top koyak, değil mi? Bir tane de küçük kaydırak alalım. Kaydıraktan havuzlu topa düşsün. Tamam. Oo, yastıklardan, battaniyelerden, çekyattan çok güzel kendine bir kaydırak yapmış. Çok güzel bir kaydırak yapmış. Ve çıkıyor yukarı. Yukarıdan da çok güzel kayarak aşağı iniyor. Bir daha kay. Kayıyor bak şimdi. Zeynep geliyor. Kaydı, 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 kaydı. Aşağı kadar kaydı. Ah, düştü. Düştü. <laughs> Tamam, hadi bir daha kay. Bir daha kayadık şimdi. Evet. Evdeki kaydırağı çok güzel olmuş. Bize şarkı söyleyerek kay. Evet. Çok güzel söylüyorum. Bir tane daha şarkı söyle. Bir tane daha şarkı söyle. Oy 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 diyor. Çok güzel bir parça. Oy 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 parçası. Nereye gitti?
Zeynep vitrine gitti. Vitrin içine saklanmaya çalışıyor. Aha. Kaç gitmiş saklanmış oraya. Aha saklandı. Zeynep yok oldu. Zeynep yok oldu. Hadi çık bakalım. Aha çıktı. Zeynep burada. Bize bay bay yap.
Baba.
Bay bay de. Öpücüklü bay bay yap. Öpücüklü bay bay yap ondan sonra. Aferin.